Bir gün Hülya Koçiğit gelmişti eve. Köydeki evin alt katına indik. O zaman müstakil bir evde oturuyordum. Şimdi daha kolay olsun diye kendi evime geçtim. Bir film lobisi çıkardım ona. Filmin adı Ringo Gestapo'ya karşı. Başrollerde Yılmaz Gündüz, Yılmaz Gündüz çok bilinmez. Evet bilmiyorum ilk Evet Hülya Koçit. Hamdi dedi bu film yok dedi. Nasıl dedi? Ya o dönemde dedi Anadolu'da böyle parçaları birleştirip bizim adımızı kullanıp öyle filmler yapılıyor, yapılıyordu dedi. Ciddi misiniz dedim. Evet dedi Hamdi dedi. Çekmemiş. Yok. Ama hani var. Böyle var da işte Anadolu'da hani böyle birleştirip filmleri e, gönderiyorlarmış işte. İşte insanlar daha Hülya Koçit, abi bilmem ne gelip bir şey seyrediyorlar. Ama yok çok enteresan, çok enteresan. Çok enteresan. Mesela bu anlara dokunabilmek çok keyifli işte bazen karpostal kaç on binlerce karpostal var karpostal. imzalı kitap tabii tabii ama niçin var bunlar? Neden? Şimdi bak ne kadar haklı olduğum ortaya çıktı yok ki artık kim kendine karpostal gönderiyor musun en son ne zaman gönderdin? Ben yazıyorum hala karpostal Yazıyorsun. ama göndermiyorum. Göndermiyorsun bitti bitti yani onların ama hepsi deli bitiyor. Ama deli gibi bende de çok yani... Çocukluğundan kalan kartpostallarım var ama mesela yurt dışı gezisine gittiğimde mutlaka kartpostal satan dükkana girerim, farikasın. alırım. Hatta daha en son Japonya seyahatimden şöyle kartpostallar, Üç boyutlu. Çok güzel. Ve dönüş yolunda tatil arkadaşlarımı uçakta yazdım altına Japonca yazdım. Sevgilime yazdım ben bayılırım yani kartpostal vermeye mesela. Tamam. Sana Severim. hediyelerimiz birikiyor tamam. Peki ben de çok ıncık cıncıkçıyım. Ee, i̇yi anlaşıyoruz belli oluyor zaten evet, burada. Evet çok seviyorum Hı -hı. ben bunların hepsini eve var ama programa geldiği için elemiyorum bazılarını kaçırıyorum. Ee, nasıl hissediyorsun onlarla? Benim de şimdi mesela atölye var evde. Ee, senin at kat gibi değildir eminim de. Şimdi atölyeyi biraz düzenlemeye çalışıyorum. Yığın vaziyette beni bekliyor. Kitaplar, kartpostallar, kağıtlar, kalemler, defterler İşte seramik yapıyorum onlar minyatür maket yapıyorum onlar. Şimdi böyle hangi günün boşalacak da ben orada 10 saat geçireceğim. Kahvemi alıp, çayımı alıp, müziğimi açıp onları ayıracağım, gruplayacağım. Bir haz benim için bu. Kesinlikle. Sen ne hissediyorsun böyle bir şeyde? Yaşıyorum zaten hayata yaşıyorum. Bir de bir ara unutuyorsun ya aldığın şeyleri bir anda evet. çıkınca da hediye gibi geliyor. Aa bunu ben ne ara almışım ya da lot olarak hani kalabalık bir şekilde aldım. İşte atıyorum bir albüm var. O albüme bakarken hiç görmediğin bir detay görüyorsun. Vay arkadaş diyorsun muazzam. Şimdi işte buradan şuna geçmeye çalışıyorum. Bu kar postallar, bu fotoğraflar, evet. bu eskinin ve tarihin tamamlayıcı objeleri şimdilerdeki işte yapay zeka ile birleştiği zaman bence çok muazzam bir şey çıkacak ortaya. Evet. Düşünsene 1850 yılının bir Berlin fotoğrafını ya da işte atıyorum İstanbul'da Galata Köprüsü'nü ayrıca böyle hareketlendirebiliyorsun. Şimdi onun üzerine çalışıyorum evet, ben. Evet, yapıyorlar. Ya bu tabii kesinlikle. tabii bunları bunları yapıyorum. En azından insanlar bunu görsünler. Bak bu çok önemli. Fayda. Tabii tabii 1929 yılında Şubat ayında İstanbul'a buzlar indiği zaman insanların o buzların üstündeki hareketini görmeleri vesaire. Hani biz bu anlamda da e, tarihin e, nasıl söyleyeyim koruyucularıyız. Eksikleri tamamlıyoruz. ha Ben bir tanesiyim. Benim gibi hani bu efemera dediğimiz işte... Efemera değil mi? Efemera evet. Daha çok işte günlük hayatta kullanılan Koleksiyoner belgeler. Koleksiyoner mi deniyor? Yok şunun gibi bak. Şimdi mesela şunu şurada bir isim yazıyor. Tamam. Bambaşka sohbetler. Tamam. Ben sana bunu tarih ve e, ismini yazıp ben imzalayıp kendim imzaladığımda bir kere bu e, en azından hani bilinen insanlarız vesaire Tabii. işte bu belge oluyor. Bu... On sene sonra, artık 3 sene sonra ya da beş sene sonra, gerçi senin 4000. programında yine devam ediyor olursun i̇nşallah. inşallah sorun değil. Çok isterim. Bu artık bir belge olarak kalmış oluyor. Bu yarın öbür gün hani bizi anlatan somut bir belge. İşte bakıyorlar, Aa işte şöyle bir yazı var buralarda, bu ah imzalamışlar bunu, vay filan diyorlar. İşte evet. bunun gibi. Telefon kartlarını düşün mesela. Yok artık. Hatırlar mısın bir dönem vardı hani Türkiye resimleri vardı arkasında. Evet. Ne şey, kadar güzeldi, bu kapı. ince. Makineleri takıp tabii, telefonda konuştuğumuz. Yok mesela onlar evet, artık. Yok. mesela Onlar ayrı bir koleksiyon. Ben bir ara jeton bulmaya takmıştım doğru, kafayı. Doğru, jeton onlar da yok. yok artık. Jeton da yok. Milli piyango biletleri de dijitale geçmeye başladı. Evet. Ben onların estetiğini, dizaynını çok severim. Ee, her güne özel biliyorsun. Değil mi? İşte Görselleri var. 9, 19, 29'da çekilirdi vesaire. Evet. O görseller, o grafik çok güzel. Hisse senetleri misal. Bilmiyorum, bilmiyorum. Hisse senetleri işte eskiden böyle bayağı kocaman, kağıtlar, e, kocaman kağıtlardı ama onların estetiğine ve dizaynına baktığınız zaman muazzam. Çerçevesi, şekli, şemali bir grafik ustalığı, bir estetik, bir e, şahane böyle e, yani duvarına astığında böyle keyifle bakıyorsun. Bir de içerikleri işte atıyorsun Türk Palamakçıları Anonim Şirketi. E, tiyatro hisse senedi var. 1800 tabi tabi e, e, 1910'larda basılmış e, muazzam bir hisse senedi. Aklıma geldikçe söyleyeyim yani çok keyif aldığım alanlar olduğu için ama bunun tabii ki sonu yok. Evet. Film afişleri misal. Tabii. Düşünsene hey, o afişler film var afiş. film yok şu anda. Evet. Geçen gün bir programda kulaklar çınlasın sevgili Cengiz Semercioğlu ile bir programda onu anlattım. 5555 filmde Türk sineması diye Türker İnanoğlu evet. mekanı cennet olsun evet, bir kitap yapmıştı. 222 evet. afiş benden gitti. Hiçbir yerde yok, milli kütüphane vesaire 222 hiçbir. 222. İki tanesi, 222 tane afiş de benden kullandılar. Ama artık bir müze mi acaba tatlı küçük bir şey mi? Olabilir, olabilir. Yapmam Antakya'da lazım. bunu başardık. Antakya'nın evet. şehir hafızasını toplamayı başardım 40 yıldır. Onlar da ticaret odasında duruyor şu anda Antakya alt Efendim, katında. Hiçbir Efendim, şey olmadı, şükürler şükür. olsun. Umarım bir müze işte dijitalle beslenen evet. bir müze olarak hayata girer. İşte bu benim. Ee, Aslında dijital müzede de yapabilirsin. Tabii tabii tabii. İlla bir mekana gerek yok ki elindekileri dijital bir ortama aktarıp. Karpostalları yapacağım evet, zaten. Evet öyle bir şey olabilir. Yapacağım yapacağım başladım ona. Of, çok işin var. Çok işimiz var evet evet. Bir an önce gidip başlaman gerekiyor. Kesinlikle. Ne eklemek istersin bundan sonraki hikayede? İçimde kaldı dediğin bir şey var mı? Var şöyle zaten üzerinde çalışıyorum. Birincisi bir projem var onu yapacağım. Atatürk'e sözüm var diye. Aha. Atatürk hayatımıza gelecek, günümüze gelecek özel, çok özel bir yere gelecek. Çok detay vermeyeyim. Tamam. Çünkü çünkü tam bu film. film, sinema filmi. Bir de mutlak surette bundan yaklaşık e, Zeynep 26 yaşında, 1 yaşındaydı. Ben şu böyle ayaklarını buraya koydum, omuzlarıma. aldım omuzlarıma, gittim ee, sabah sabah şeye gittim. Çanakkale Şehitliği'ne ve orada çok özel bir an yaşadım. Tabii Zeynep bebek bilmiyor ama o gün Çanakkale ile ilgili okumaya, araştırmaya başladım, başladım, başladım ve sonunda bir hikaye çıktı ortaya. O hikayeyi senaryo haline getirdim. Gelibolu Çocukları adı altında bir filmim var. Yani filmde savaş yok. Çok majör iki sahnemiz var savaşla ilgili. Şu, sorum şuydu. Ya bu kadar savaş yaşandı dünyada. Çocuklar ne yapıyordu? Buradan çıktım yola. Çok keyifli bir hikaye çıktı. O iki tane filmi arka arkaya mutlak surette yapmak istiyorum. Ondan sonra zaten altı tane sinema filmi yaptım. Binlerce bölüm dizi hariç. Evet. Hani yönetmenlik, oyunculuk vesaire. Bu benim için çok önemli. Bunları yapmam gerekiyor sevgili Ceyda. Yaptığım zaman da e, altını çizmiş olacağım. Kendi kariyerimin de. Hani şunu yapacağım, şu ödülü alacağım falan. İyi olacağına eminim. Çünkü kafamda çok yaşıyorum onları. Arka arkaya yapacağım. Eminim. Peki döndük eve geldik. Gün bitti, ürettin. Bence yorulmadın. Büyük bir mutlulukla eve geldin, kapıyı açtın. İlk nereye gidersin? Ee, i̇lk olarak salona geçiyorum, oturuyorum. Ee, oturduktan sonra çantamı bir kenara bırakıyorum, kahvemi yapıyorum mutlak surette. Ve e, doğal olarak mesleğimle ilgili olarak hani hızlı bir televizyon turu yapıyorum. Neler var, neler yok. Daha sonra işte bizim meşhur bütün dijital platformlarda ne gelmiş, ne gitmiş, neler oluyor, kim ne seyrediyor. Bunlarla e, ilgili ve mutlak surette de e, okuduğum 2-3 kitap var. 2-3 e, kitap bir arada okuyorum biraz karışık. Ben de öyleyim. Öyle ama işte yarışma diyoruz ama işte işte zamanla herhalde o konuda. Ah dinle, Mesela kitap dinle diyorlar da ben okumadan. Becerdim ben onu da ba, iyi son mi? bir senedir. Evet. Mesela bütün klasikleri dinleyerek bitiriyorum Aha, şu anda. Harikasın. Güzel oldu. Şey gibi e, tabii ki tam olarak öyle değil de. Tortu bırakıyor mu? Evet yani şey oluyor gözümün önünde canlanabiliyor hmm. radyo tiyatrosu gibi de diyemem hmm. çünkü o başka bir şey ama birinin hele ki güzel okuduysa birinin mesela işte Sofi'nin Dünyası'nı Tilbe Saran'dan dinledim. Evet, tabii, tabii. Yıllar önce okumuştum Sofi'nin Dünyası'nı tabii ki yaşım gereği de belki başka bir şey aldım ama Tilbe o kadar bana Sofi'nin Dünyası'nı kurdu ki kitabı okurken ben Sofi ile birlikte o dünyanın içinde girdim ve çıkamadım ve çok net hatırlıyorum kitabın her yerini gibi. Yani çok iyi seslerin kitabı hani okumuş olmak için değil, gerçekten yaşayarak okuyan seslerle garip bir şey oluyor tavsiye ederim. Eyvallah. Ben e, mutlak surette müziği açıyorum. Klasik müzik müziksiz yapamıyorum zaten. Hmm. O müzikle birlikte ya çok enteresan bir şekilde kapılar açılıyor böyle. Okuduğun evet. kitabı daha farklı algılıyorsun vesaire. Gazete okumaya devam ediyorum mutlak surette. Hani ben hani tabletten ya da dijitalden hala biraz eski Evet. de kaldım. Mutlak surette yazdığım Dokunmak senaryolarda tabii yazıyorum yani mutlaka yazıyorum. Çünkü geçen konservatuvarda küçük bir sınav yaptığımda ya çocukların yazısını okuyamadım ben. Hmm. Yazma konusunda geriliyoruz. Dil konusunda dil perhizi yapmaya başladık. Bu da hoş bir şey değil. Evet. Daha ketum konuşuyoruz, daha az konuşuyoruz. emoji dediğimiz işleri Kelime, daha çok kullanıyoruz. Kelime sayımız azaldı e ve tabii, kısaltma yazıyoruz. Tabii bir tabii. De. Bunların e, ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Aa işte gençlere tavsiyeniz var mı? Okuyun diyorum başka bir şey evet. değil. Okuyun, seyredin, okuyun, seyredin. Çünkü yorum yapabilmek, fikir üretebilmek beslenmeden olmuyor. O sizin yakıtınız. Ömür billah o yakıtı doldurmak için okumanız lazım. Okumazsanız o yakıt boş kalır. Ee, size gelen böyle e, böyle hap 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 bilgilerle de bu iş olmuyor. Çünkü onu tam aa işte böyle bir şey söyledim. Hop arkasından günde 273 uyarı alıyoruz. 400-500 işte hele bu akıllı telefonlarla birlikte. Bunlarla ilgili hep altını çiziyorum vesaire. E, keyifli. Bu arada hani onlarla bir yol arkadaşım var. Nişantaşı Üniversitesi Konservatuvarı'nda. Evet orada tabii, tabii. Evet, evet, evet küçük benim haftada ne bir şey. gün. Evet 200 saat bütün sınıflar geliyor. Ders başlığı? E, kamerayı e, e, oyunculukla ya, ya işte Hamdi Alkan hocayla. Aslında Hoca şey mi yönetmen... E... Koltuğundan bir eğitim mi, oyuncu koltuğundan mı? İkisi, ikisi var. Yani ne yapmanız gerekiyor? İlk iş bak daha ilk bundan iki sene önce başladığımda onlara şunu öğrettim. Gelin dedim ders, oturun dedim, sustum. İlk işiniz beklemeyi öğreneceksiniz dedim. En zor, bizim işlerdeki en zor özellikle televizyon dizilerine girecekseniz, yapacaksanız beklemeyi öğreneceksiniz. Bu iş beklemek, sabır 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 işidir mesela.